Bize yememiz için rastgele 3 tane malzeme söyler misin?
Tabii. Püskevit, barbekü sos, limon. Farklı tatlar, farklı lezzetler olsun.
Gerçekten öyle olacak. Deneyip göreceğiz. Şefimizin yanına gidelim bakalım nasıl bir şifa yapacak.
Limonlu barbekü soslu bisküvi sandviç yapacağız.
Hmm. Arasına koyardık böyle. Onlar mı?
Lokum koyardık, limon koyacağız bu sefer. Barbekü sosu koyacağız. Ek malzeme olarak da erimiş çikolata kullanacağız. Sandviçimizi erimiş çikolata ile kaplayacağız.
Limonlu çikolatalı barbekü soslu püskevit gibi bir şey olacak. Merak ettim tadını.
Bakacağız nasıl bir lezzet oluyor.
Hadi mutfağa geçelim. O çocukluğumuzda yediğimiz tatlılara benziyor şefim.
Bakacağız bakacağız.
Hop. İçinde limon olmasa barbekü sosuyla çikolata sosunun yakışına dair bir hissiyatım var şu an benim.
Muzla denenebilir, portakalla denenebilir ama limonla pek tavsiye etmem.
Sosla bitter inanılmaz yakışmış. Limonsuz denenir. Çok güzeldi.
Siz de denememizi istediğiniz 3 tane malzemeniz varsa eğer ki yorumlara yazabilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.